Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı Hınzır Kedi. Hatta bugünkü videomuzun adı Hınzır Kedi oynuyoruz. Bu oyuncak çok e, eski bir zamanda alınmış. İçini de görüyorsunuz. Bu kedi Hınzır Kedi olan. Biz bu oyun biz bu oyunda e, bu kediye bu sebzelerden yedirmeye çalışıyoruz. Çark var ama çarkı biz bulamadık. O yüzden kendi elimizle kaç tane alacağımızı söylüyoruz. Ve bugünkü videomuz çok iyi olacak. Buradaki yazıyı da en son yaparsınız. En sondaki videonun en sondaki şeyini de böyle bir tane bir şey koymamız lazım. Hadi o zaman videomuza geçelim. bir, iki, üç, dört. Bu anlattığım kedi olan oyuncak. Bu da onun tabağı. Böyle bir tane böyle. İşte buraya sebze koyuyoruz. Ve sebze buraya ağırlık yaptığında bu kedi fırlatıyor sebzeleri. Bilenler de yorumlara yazsın. Abi ben bu oyuncağı biliyorum diye. Yazsın. Acaba kimde tepsi patlayacak? Bu oyunu bilenler de e, bak bu kedi bu kedi sebzeleri fırlatıyor. Biz buraya sebze koyduğumuzda biz ve biz bu kediye ne yapıyoruz? Bu kediye bir sebze vermeye çalışıyoruz. Hadi sıra sende. Bir tane daha koyarsak biz yanacağız. Allah! Bu gidişle biz aynı sıralamayı yapacağız gibi geliyor bana. Değil mi? Yanacağım. Yanacağım. Anam! Bak yanacağım diye ben demiştim orada. Ben mısırı koydum ya, o yüzden yandım. Sakın yorumlarda şöyle bir tane yorum yazmayın. Abi niye bu videoda e, kameraman konuşmaz diye yazmayın. Tamam mı? Sen yazma.
Mısır diyor. Mısır bombası ortaya çıktı. Bak bu sefer korkmadım. Hınzırın tipi. Aldım. Part ikisinin gelmesini istiyor musunuz arkadaşlar? İstiyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu bugünkü videonun yorumuna da çok iyi yorum yapabilirsiniz. Gerisini size bırakıyorum. Part ikisinde şöyle bir tane video yapacağız. Bu benim kedimmiş. Ben de buna e, bu sebzelerle yemek yedireceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.